Doğalkaya Bodrum projenizin özelliklerinden bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz İlknur Hanım. Doğalkaya projemizle ilgili söyleyeceklerim genellikle deniz kenarında olduğu için en önemli özelliklerinden bir tanesi. İki tane iskelesi var. 250 metrekare, 250 metre uzunluğunda bir cepheye sahip. Bunlardan bir tanesi teknelerin yanaşması için uygun. Diğeri ise konut sakinlerinin güneşlenmesi için, vakit geçirmesi için, hatta yemek bile yiyebilecekleri çok 100 metrekare, 100 metre uzunluğunda bir iskele. Sahilde sonradan kum döküldü. Esasında doğal kayalardan yapılmış bir, yani doğal kayalara sahip bir arsa olduğu için kayalıklarla dolu bir arsaya sahibiz. Konutlar 15 adet villadır. Bunlardan 5 tanesinin kendi havuzu var. 10 tanesi ise ortak sitedeki havuzu kullanıyor. Bu havuzun özelliği tuzlu sudan yapılmış olmasıdır. 235 metrekare büyüklüğündedir. Spor salonu, masaj odası gibi sosyal alanları var. Taş fırından bir lokantası var. Taş fırını olan bir lokantaya sahip. Çok da geniş bir pergolası var. Onun dışında fidanlıklar Türkiye'nin her tarafından geldi. 12.000 tane fidana yatırım yaptık. Peyzaj projesi çok güzel. 550 metrekare büyüklüğünde villalar. Bunların yani genellikle en ufakları 120 metrekareden başlıyor. Fiyat aralığı ise 4 ila 6 bin euro civarında metrekaresi satışlarımız başladı. Haziran ayında tamamlanmıştır. Hatta bugün spor salonunun aletleri yeni geldi. Şu anda monte ediliyor. 2 sene sürdü inşaatımız. Şimdi başka bir projeye başladık.
Satışları başladı dediniz. Ne durumda peki satışlar?
Valla şöyle, biz henüz 2 tane sattık. Bunlar zaten Bodrum'da bizim projemiz iskanlı olduğu için, yani yapı kullanım belgesini aldıktan sonra satışı yapmaya karar verdik. Yani izin belgemizi bu ay aldık. Bu ay satışımız başladı. 2 müşterimiz de Türk, yerli müşterilerimiz. Dolayısıyla rağbet çok ama fiyat aralığı yüksek olduğu için genellikle satın alma kararını verenler daha az oluyor. Ama 15 villa olduğu için bunların satılmasında bir problem görmüyoruz.
Fiera Vista projeniz var. Bunun özelliklerinden bahseder misiniz biraz da?
Fiera Vista projesi 18 villa bu sefer. Orada da 18 villanın hepsinin kendine özgü havuzları var. Manzara olarak hiçbiri birbirini engellemiyor. Gündoğan'ın koyuna çok hakim, gece ışıklarıyla canlanmış durumda. Dolayısıyla gece manzarası da gündüz manzarası da çok keyifli bir manzaraya sahip. 19.000 metrekare arsa üzerinde yapılmış bir proje. Fiera Vista ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar.